Türkiye'ye bağlantı hattı. Ondan sonra iki tane fabrika var. Nereye bakacağız? Bak.
Ben çekeyim, siz geçin. Gel.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Buyur başkanım.
Samsun ilinde karayolu ulaşımında Samsun Bafra yolunun üst yapı iyileştirme çalışmalarımız devam ediyor. Kavak Asarcık yolunda yapım çalışmalarımız devam ediyor. Yine Ladik Taşova yolundaki yapım ve iyileştirme çalışmalarımız devam etmekte. Demiryolu sektörüne gelince, demiryolu tabii Samsun limanının İç Anadolu bölgesine bağlantısını sağlayan Samsun-Sivas hattındaki çalışmalarımız da son aşamaya geldi. Önümüzdeki günlerde bu projeyi inşallah hizmete açacağız. Bazı eksik kalan toparlanma işleri var. Bunları inşallah önümüzdeki bir ay içerisinde tamamlayıp hizmete açacağız. Tabii yine bölgenin önemli sanayi kenti olan Samsun ilimizin sanayi bölgesinde bulunan Gelemen Lojistik Merkezi'nde çalışmalarımız devam ediyor. Gelemen Lojistik Merkezi'ne bağlanacak olan demiryolu hattında ihalelerini yaptık. Burada da çalışmalarımız sürüyor. Tabii havaalanı terminal binasının ihalesini bu yıl içerisinde yapmayı planlıyoruz. Samsun'la ilgili olarak yine ulaştırma alanında yapmayı planladığımız önemli projelerimiz var. Çünkü Samsun bölgenin Gerek sanayi alanında, gerekse tarım alanında, turizm alanında, ticaret ve lojistik alanında önemli bir merkez. Anadolu'nun dünyaya açılan bir kapısı limanları vasıtasıyla. Dolayısıyla Ankara, Samsun Hızlı Demiryolu projesinin de sonlarına doğru yaklaştık. Bu yıl sonunda inşallah projeyi tamamlayıp tamamlandıktan sonra da ihalesini yapmayı planlıyoruz. Bu Samsun'umuza başka bir önem katacak, Samsun'un ulaşım altyapısına daha da güçlendirmiş olacak. Bir başka deyişle bu hızlı demiryolu Mersin Limanı ile Samsun Limanı'nı birbirine demiryolu sistemiyle de entegre etmiş olacak. Yine tabii Samsun'umuzu Ankara'ya otoyol standardında bir karayolu projesiyle de bağlamak için proje çalışmalarımız devam ediyor. Ankara-Samsun otoyolu ve devamında Bafra-Ünye çevre yoluyla birlikte bu projemizin de son aşamasına yaklaşıyoruz. İlk etapta Ankara-Delice kesimini yap işlet devret yöntemiyle ihalesini yapmayı planlıyoruz. Ondan sonra da kalan kesimleri ihalesini yapıp bunu da bölgemizin ulaşım altyapısını güçlendirmek için hayata geçireceğiz.